Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz marzipan. Bana en çok sorulan, benden en çok tarifi istenen ürün. Ee, yine beni takip edenler bilir ki ben marzipanla çok güzel truffle'lar yapmayı seviyorum. Ee, en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Çünkü herkes marzipan sevmez. Badem ezmesinden biraz farklı olarak içinde acı badem tadı vardır böyle. Ee, ben marzipanı çok seviyorum. Çoğu ürünümde de kullanıyorum. Bundan sonra da çok sıklıkla göreceksiniz. O yüzden temelde marzipan nasıl yapılıyor göstereyim size. En azından bundan sonraki tariflerimde marzipan dediğimde bu tarif elinizde olmuş olur. Bunun için badem unu, hemen sorunuza cevap vereyim. Bütün badem olsa kabuklu, çünkü daha ucuz olabiliyor bazen maliyet açısından, olur muydu? Olur. Böyle bir durumda kabuklu bademiniz varsa otuz dakika sıcak suda bekletip işte kabuklarını soyup bir e, food processor dediğimiz bu tür bir alette yine e, şey yaparak küçük parçalar haline getirerek de kullanabilirsiniz marzipanda. Birçok tarifte özellikle makaron için farklı bir konu. E, böyle bir öneride bulunmuyorum çünkü bir tık şeyini kaçırırsanız, ayarını kaçırırsanız e, badem unu çok çabuk yağ çıkarmaya e, şey olduğu için, müsait olduğu için dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bunda bile e, yani yapabilirsiniz. Normal bademiniz varsa kabuklu, bu kabukları soymak suretiyle ve parçalamak suretiyle e, yine bu şekilde un haline getirip kendi marzipanınızı bademden de yapabilirsiniz. Şekerimiz var, suyumuz var, balımız var. Hemen e, buna da bir açıklık getireyim. Bal, evet, biraz kaynatacağız. Kullanmak isteyen arkadaşlar da olabilir. Bunun için ikame, yani bal için ne kullanabilirim? Yine kıvam verecek ve tat verecek bir ürün olduğu için yani bundan daha farklı, çok da sağlıklı bir ikame bir şey söylemeyeceğim. Çok zaten yüksek miktarlarda kullanmadığımız için altmış mililitre kadar kullanacağız. E, sürekli de kaynamış bal yemiyorsanız bunlar hep tartışma konusu. Kimileri zehir diyor, kimileri değil diyor. Makaleler açtığım zaman bununla ilgili de benim anlattığım bir konu var. Yine videomuz var. Ona da bakabilirsiniz. Şeker, ikame, yani şekerin yerine geçebilecek diğer türleri anlattığım bir videom var. Bunlar tartışma konusu ama ben bugün beyaz, e, yumurta beyazıyla ya da glukozla yapılan değil, balla yapılan marzipan tarifi vereceğim. Çünkü bal sizin daha rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir ürün. Glukozdansa yumurta beyazı ile ilgili de tartışma konusu. Bu da sorunlu olabilir diye ben balla olan tarifi veriyorum şimdi size. Su ve e, acı badem şeyi, aroması. Şimdi Türkiye'de bir çeşidi var ne yazık ki. Bununla ilgili hani çok fazla aroma bulmamız söz konusu olamayabiliyor Türkiye'de ama marketlerde çok sıklıkla bulduğunuz, kullanabileceğiniz bir aromamız var. Bununla da yapıyorum bazen ama ben yurt dışından bir ürün getirdim. Tabii ki bu çok daha farklı bir ürün. Ulaşabiliyorsanız, bulabiliyorsanız yurt dışından almanızı tavsiye ederim. Ama yoksa da bu marketlerden aldığınız aroma verici de idare eder eğer üretim yapmıyorsanız. Ama üretim yapıyorsanız tabii ki yurt dışından getireceğiniz ürünü tercih etmenizi öneriyorum. Ne yapacağız şimdi? Bunları birbiriyle karıştıracağız. Nasıl yaptığımızı göstermek istiyorum size. Hadi gelin bakalım nasıl yapıyormuşum. Evet, şimdi arkadaşlar önce balı suyun üstüne koyarak başlıyorum. Çünkü suyun üstüne koyma sebebim daha rahatlıkla, e, biliyorsunuz bal yapışır. Balı daha rahatlıkla alabilmek için böyle suyun üstüne ekliyorum. Sonra bal ve şekeri bir tavaya alıp kaynatacağız. Önce balı koyuyoruz. Üzerine şekeri ekliyoruz. Bu arada mutfak robotumuza bademleri ekliyoruz. O sırada bal ve şekerin kaynamasını bekliyoruz. Bal ve şekerin iyice kaynaması gerekiyor arkadaşlar. Kaynar vaziyette mutfak robotu çalışırken aldığınız bal ve şekeri ve çalışır vaziyette olması gerekiyor robotun. Kaynayan balı ve şekeri direkt hazneden üzerine döküp karıştırma işlemine devam edeceksiniz arkadaşlar. En yüksek devirde karıştırma işlemini iyice bütün ürünler karışana kadar devam edeceksiniz. Homojen bir kıvam elde ettikten sonra da acı badem aromasını yine hazneden ekleyebilirsiniz. İstediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi iyice karıştı arkadaşlar. İşlemimizi sıcakken yapmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. O arada ben streçimi açtım, hazırladım. Çünkü sıcakken streçin içine aktarmamız gerekiyor bunu. Hemen bir spatulamızın yardımıyla şöyle. Bayağı kıvamlı bir şey olacak yaptığınız ürün. Kıvamlı olması normal, doğru. Böyle bir şey olursa meraklanmayın çok mu kıvamlı diye. Çünkü marzipan zaten dondukça da sertleşen bir ürün.
Böyle kabın içindekileri sıyırıp streçe alacağım. Evet, streçin üstüne aldığımız marzipanı streçin de yardımıyla şöyle biraz şekillendirip hamur gibi saracağım. Ne kadar iyi sararsanız o kadar iyi korursunuz arkadaşlar. O yüzden şöyle güzelce bir rulo yapıp daha sonra kullanılmak üzere bunu saklayabilirsiniz. Yani şöyle rulo yapıp ağzını iyice kapatırsanız oda sıcaklığında bir ay kadar kalabiliyor bu marzipan tarifindeki marzipan. Ve buzlukta da üç ay saklayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde ben buzluğa kaldıracağım. Daha sonraki tariflerimde kullanmak üzere gördüğünüz üzere böyle iyice korunaklı bir şekilde saklarsanız dediğim gibi oda sıcaklığında bir ay, buzlukta üç ay kadar bunu aynı şeyde, lezzette, aynı kıvamda saklayabilirsiniz. Evet, yaptığımız marzipana güzelce sardık. Şimdi nerede kullandığımı merak ediyorsunuzdur. Marzipanı nerede kullanıyorum ben? Daha önce görmüşsünüzdür belki Instagram'da da genellikle truffle'larımı yaparken kullanıyorum. Hatta bu marzipanı saklayacağım buzlukta ve önümüzdeki ay güzel tariflerde yapmak üzere kullanacağım. Truffle yapacağım size bundan. Ama e, kek yapımında, kurabiye yapımında, e, işte macaron ya da bonbon dolgularında e, marzipanı da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, çok da lezzetli oluyor sevenleri için. E, umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Marzipan çok sorulan bir şeydi bana tarifi. E, yapıp deneyimlerinizi de benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hatta sorularınız varsa bu konuyla ilgili ya da marzipanla yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa, hazır elimizde yapılmış böyle taze bir marzipan varken D M'de yine mesajlar kutusunun kısmında yazarsanız cevap vermeye ve taleplerinize de dönmeye çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir. Afiyet olsun arkadaşlar.